Arkadaşlar merhabalar. Şaşkın Bakkal Sürücü Kursu'ndan Recep Hoca ben. Ee, şimdi size iç parkuru anlatacağım. İç parkur start yerimiz burası. Buradan başlıyorsunuz. Buradan itibaren slaloma giriş yapıyorsunuz. Dubaları atlamadan, dubaları devirmeden bitiriyorsunuz. Buradan sarı çizginin üstünden düz gidiyorsunuz. Engel kaçış ister sol ister sağ. Çizgilerin üzerinden düz gidip burada bekliyorsunuz. Burada size komut gelecek. Komut geldikten sonra sola sinyal verip sarı okların üzerinden takip ediyorsunuz. Burası denge çizgisi. Buradan düz geçmeniz gerekiyor. Burayı bitirdikten sonra karşınıza U geliyor. A bir için olanlar e, kırmızıdan sarıya A bir ve A iki olanlar e, giriş yapıyorlar. E, sarıya kadar gidiyorlar. Buradan giriş yapıp sarının içinden dönmek zorundalar. A alan arkadaşlar kırmızıdan kırmızıya içeri girdikten sonra kırmızı çizgileri taşmayacaklar. A olanlar kırmızı çizgiye dikkat edecek. A bir ve A iki alanlar sarı çizgiye dikkat edecekler. Bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Sarıya temas etmeden bitiriyorsunuz. Bitirdikten sonra okları takip ediyorsunuz. Kırmızı okla giriş yapıyorsunuz. Mavi noktaların üzerinden sekiz yapıyorsunuz. Ayağınızı koymadan ve dışarıya çıkmadan sekizi tamamlıyorsunuz. sekizi bitirdikten sonra kırmızı okun içerisinden çıkıp mavi okların üzerinden devam ediyorsunuz. Tekrar mavi ok, tekrar mavi ok. Mavi çizginin üzerinden düz gidip burada sağ sinyal veriyorsunuz. Döndükten sonra sinyali kapatıp önce mavi çizgi, sarı çizgi, kırmızı çizginin üzerinden düz gidip burada bitiş alanında bekliyorsunuz. Burada bir beş on saniye kadar bekledikten sonra kontrollü bir şekilde buradan çıkış yapıyorsunuz. Buradan devam ediyorsunuz. Buradaki bitiş alanında tekrar da durup burada sağ sinyal verip bekliyorsunuz. Bu şekilde iç parkur bitiyor.